Hikmet ve Batuhan Karacakaya. dört birlik skor var. Ödül oyununda Hikmet mi, Batuhan mı? Hazır.
Haydi Hikmet abi!
Haydi go!
Haydi Karacakaya!
Bakalım erkekler turunu hangi takım kazanacak?
Haydi Karacakaya! Karacakaya!
Batuhan Hikmet ikilisi
Karacakaya!
köprü etabına hızla geliyorlar. Dikkatli olmaları lazım.
Hikmet bravo! Çök, çök, evet.
Hadi Haydi Karacakaya!
Bravo Aynen.
Hikmet.
Haydi Batu!
İlk etapta iki tane basamak, ikinci etapta bir basamak kullanıyorlar.
Gel gel gel, aferin sana.
Bunları ben tekrar tekrar olabildiğince söylemeye çalışıyorum.
Süper. İnanılmaz teknik yap.
Tamam anladık Murat diyebilirsiniz ama inanın sevgili seyirciler.
Bas oralara bas.
Bravo.
Bazen televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz
Çok iyisin İko.
bunları sorabiliyor. Kafada soru işareti kalsın istemiyorum. Batuhan sembolü düşürmeden kırdı şimdi. Hem seramik hem sembolle düşürdü, Batu'yu atıyor. Hikmet düşürdü. Hikmet de kırdı. Batuhan mı Hikmet mi? Hikmet seramiği kırdı. Batu hızla gelecek atış yerine.
Bir tane de önde. Haydi haydi haydi.
Devam et. Seni gönder. Bekleme.
Haydi bekleme Karacakaya.
Batuhan. Dört sembolü kaldı Batuhan'ın. Batuhan üç kaldı. Hikmet. Hikmet iyi attı. Hikmet düşürdü. Hikmet. Hikmet sayıya mı gidiyor? Hikmet. Hikmet kazandı.
Var mı orada?
Yok.
Hop.
Bravo.
Çekiç kullanmasını Mimarla oynarsan böyle olur.
beş bir oldu skor.
O da doğru, bilgisayar kullanıyor. Antalya'm!
Piramitlerde hiç elimi koymadan koşuyorum.
Koşuyorsun, evet, evet.
Hiç elimi koymadan.
Koymadan koşuyorum.
Bir de iki elinizi alın. Koy, dizini koy, diğerini koy.
Aynen.
Adım at.
Adım at.
Buradan tutunurken diğerini al.
İki, iki Elini alıp adım
Neden bahsediyorsun?
Tahtaları, Tahtaları iki eline alıp.
mi? Piramitlerde hiç elini tut koymadan koşabiliyorsun hızlı bir şekilde.
Evet, ben koşmaya çalıştım, o yüzden Düştüm bir yere.
düştü. O yüzden düştüm.
Ne dediğini yaptı? Hikmet'e taktik mi verdi?
Hayır, burada Hikmet'in yapacağı, benim size söylediğim şeyi Hikmet abi yaptı.
O yüzden kazandı. Ne söyledin bana, niye söyledin?
Burada herkese söyledim. Alttaki seramikleri kırılınca sembolleri bırakın abi. Üsttekileri geçin ki üsttekilerin de hiç düşürme olası var ya.
Niye alt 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 atmışım? Üstteki altta da alt atıp devam edeyim. El ayarım
Hayır, el ayarın oturmuş diyorsun ama bu sefer de seramiğe üste geçince bir tane boş geçti mesela.
Dedim benden fazla ikili devirmiş.
Elin
Başka beni yenme ihtimali yok.
Hayır.
İkili devirmiş. Ne?
Elin alışmışken diyorum. Üstten atıyorsun ya. Onu bozmasaydın keşke, seramiği bitirip geçseydin alta.
beş bir değil mi?
Haydi.
Haydi Poyraz!
Laf mı taşıyorsun?
Saçmalama.
Çünkü dün böyle yaptığım için her yerde de oradan diyor ki bak öyle olmuş falan diyorsun. Deme şöyle şeyleri, orada dikilince o zaman bana laf.
Evet ikili düşürdü dedim. O yüzden aldım.
Ne dedim yani, ikili düşünmedim hiç.
Hayır.
Şansa yendi Şansa yendi dedim de onu mu itti işi yaptı, iletti şimdi?
ikili düşürdü dedim. Kimseye bir şey iletmedim sen.
Ama öyle laf etmiyorsun.
Şu an kime ne ilettim oğlum? Ben burada duruyorum Pınar'la. Pınar'la başka bir şey yani.
Hikmet niye laf atıyor zaman bana? Ne
Hikmet'e ben bir şey demedim. Sen şaka mısın?
Benden daha çok ikili devirmiştim. Ne var bunda?
Hayır dedim ben de evet.
Dün de aynı şey böyle pimpiriklenip böyle seremoni değil ya, elimi sıkmadın falan diyor ya, ondan diyorum. Bunu böyle fişeklemeyin.
Hayır ben onunla ben bir şey konuşmadım.
Yok ya, biz
Ben Hikmet'le konuşmadım. Sen burada söylendin ya.
O, o zaman o Hikmet bana mı laf atıyor? Senin
Ben duymadım, onunla alakam yok. Ben Pınar'a bakıyordum oğlum.
Nabzı yüksek oyundan çık.
Hayır hayır ben ona bir şey demedim ki. Seninle hiç alakam yok bu arada. Ne Hikmet'le konuştum ne seninle.
Aynen İsmail'le bambaşka bir diyalogtaydık biz.
Bambaşka ne konuşuyorsun?
Hiçbir şey demedim.
Haydi Batuhan.
beş birlik skor var. Ödül oyununda erkekler turunda sıradaki karşılaşmayla devam ediyoruz. Batuhan Gökgöz, Yiğit Poyraz'a karşı hazır. Batuhan mı Poyraz mı kazanacak? Gönüller takımı nasıl bir reaksiyon verecek? Rakiplerine karşı skorda Poyraz, Batuhan. Batuhan burada ilk oyununda düşmüştü. O yüzden daha dikkatli olacağına inanıyorum.
Evet.
Poyraz iyi geçiyor. Batuhan da iyi geçti.
Aferin oğlum gel.
Poyraz süratle atış noktasına gidiyor. Batuhan da geçti. Bir önceki oyunda ucu ucuna kaçırmıştı Batuhan. Poyraz seramiği kırması lazım. Yani başlangıçta söylemiştim. Eğer seramiği kırmadan sembolü düşürürseniz özel bir gücünüz varsa bize gösterin dedim. Resmen bunu Poyraz yaptı ama bir daha koyması lazım.
Bir tane önünde.
Sembolü yerine koydu. Batuhan seramiği kırdı. Poyraz mı Batuhan mı? Batuhan seramikleri kırdı. Poyraz, Batuhan. Poyraz düşürdü. Dört tane sembolü kaldı Poyraz'ın. Altıya dörtler. Batuhan. Poyraz üç kaldı. Batuhan. Çekici de düşürdü elinden. Batuhan. Olmadı Poyraz. Bir. Poyraz kazandı. Beş iki.
Tövbe estağfurullah ya.
Adam bir baktım bitirdim oyunu, altı tane var adamın da.
E, dedim duymamışsın işte.
evet.
Bağırıyordu Yusuf sana beş önce.
O da söyledi, Ben de söyledim.
evet.
Ben Batu'yu bastırmak için aşırı bağırdığım için
Demek kapattın kendini oğlum.
Bak öne düşmek başka, elini uzatmak başka bir şey. Elini uzat.
İlk turda yaptığın gibi, tamam mı?
Tam karşısına geçmedin Batuhan. Dedim ya sana tam karşısına geçip at diye. Biraz sanki böyle yanına çaprazına doğru.
Bilmiyorum, şurada herhalde.
Muhtemelen o şeyde köprüde olmuştur. Taşırken.
Seriye bağlayın ya, savur.
Ya gıcık oldum abi. Atıyorum atıyorum arkadaki kırılmıyor ya. Abanıyorum arkadaki kırılmıyor. Ne iş?
Arkadaki düşmedi.
Ya hepsini kırıp sonra tekrar attım. Bir tanesi düştü galiba.
O kırıp atmak daha mantıklı işte. Seri, Alttan atınca seriye bağlayabiliyorsun direkt.
Kolay öyle çok.
Ama üstteki...
Alttan beşte beş
evet. Seramikleri bitirmek lazım önce.
Sağdan başlamak lazım. Böyle böyle gitmek lazım.
böyle, Böyle böyle alman lazım. Öyle.
Böyle böyle gitmek lazım. Bir ona bir ona bir ona değil de. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Sağdan sola doğru.
Skor beş iki. Ödül oyununda sıradaki isimler Sedat ve Yusuf. İkisi de yerlerini aldı. Bakalım sayı kimin olacak? Hazır.
Haydi Sedat abi.
Sedat mı Yusuf mu?
Gel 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 gel.
Evet.
Evet evet evet. Evet çok güzel, çok güzel.
helal, Helal sana be.
Abi
Sedat bir önceki oyunda rakibinden geride gelmişti. Ama
Bravo.
Son atışlarında mükemmel bir isabet oranıyla sayıyı aldı. Yusuf şu an önde ve dikkatli.
Evet, bravo, işte bu.
Yusuf.
Geçtin onu şu anda.
Haydi Sedat abi.
Sedat aynı anda geçtiler.
Evet abi öndesin. Öndesin hadi abi.
Sedat
hadi abi.
Bravo be.
İyi bir hamle yaptı ama Yusuf da hamle hamleyle karşılık verdi ve şu an başa baş geliyorlar.
Senin atışların daha iyi kral.
Atışların abi.
Sedat mı Yusuf mu kazanacak? Sedat seramik kırdı. Yusuf sembolle birlikte düşürdü. Sedat atıyor, Yusuf atıyor. Sedat da aynı şekilde attı. Harika atışlar izliyoruz.
Çok öndesin sadece.
Önde iki tane var, önde iki tane var.
Gel abi çok öndesin. Gel.
Yusuf kırılmış.
Beşe beşler sembol sayısında tabii. Sedat seramikleri bitirdi. Sedat'ın dört kaldı. Yusuf hemen yedek çekiç alıyor.
Sedat abi.
Sedat'ın üç tane kaldı. Yusuf. Yusuf düşürdü. Dörde üçler. Dörde ikiler. Dörde birler. Sedat.
Sedat'tan Thor performansı.
Harikasın. Sedat abi. Sedat abi. Fellik fellik Nuriye. Fellik fellik Nuriye.
Fellik Nuriye.
Oyna bir oyna bir Fellik Nuriye ile. Fellik.